Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de emeğe saygı olarak kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Mihre Çelikkol ve onun güzeller güzeli oğlu küçük oğlu Ali'den yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Mihre Çelikkol Ali Bebek'le birlikte balıkları görmeye gittiler ve bu görüntüleri kendi sosyal medya hesabından paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Mihre Çelikkol ve Ali Bebek'e dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Tüm bunlardan en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.